Pascal, Pascal Nouma! Pascal, Pascal Nouma! Pascal, Pascal Nouma! Pascal, Pascal Nouma!
Dominik Cumhuriyeti'nde durum dört iki. Gönüllüler önde. Pascal Bozok'a karşı. Hazır. Pascal az farkla daha hızlı Bozok'tan. Ama şu anda durum eşitlendi. Bozok az farkla öne geçti. Bozok önde. Topu ilk alan Bozok oldu.
Hadi! Yürü be!
Pascal da aldı. Bozok az farklı önde. Bozok çıktı, Pascal da çıktı. Bozok önde. Pascal düştü. Denge tahtasının başına gelmek zorunda. Bozok atışlara başladı. İlk atışında başarılı değil. İkinci de değil. Bozok attı, bir oldu. Bozok attı, iki oldu. Bozok kazandı. Gönüllüler kazandı. Durum beş iki. beş iki gönüllüler önde.